Evet bir tanelerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam şu anda aklındaki kişi karşında bulunsaydı sana neler söylemek isterdi? Tam şu anda sana karşı ne hissediyor, buna bakacağız. Burada mesaj kartlarım da var. Videonun sonuna yakın onlardan da çekmiş olacağım. Sizden ricam atlamadan dinlemeniz. Çünkü mutlaka nokta atışı yapacağım yerler olacaktır ve almanız gereken bir mesaj olacaktır. O yüzden lütfen atlamadan dinleyin. Takip, beğeni, yorum yapan arkadaşlarıma niyetlidir. Bilginiz olsun. Evet, aklındaki kişiyi bir karşında hayal etmeni istiyorum. Bir hayal etmeye başla bakalım aklındaki kişiyi. Sana çağrıştırdığı duygular nedir? Bir aklında hayal etmeni istiyorum sevgili arkadaşım. Şimdi burada diyor ki aslında ben sana karşı yeterince çaba göstermedim. Siz bu kişiden bayağı bir çabalamasını beklemişsiniz. Bu kişiden aslında burada baktığım zaman şunu da görüyorum. Çok büyük bir çaba beklemişsiniz fakat bu kişinin çabasızlığından dolayı bir bitmiş ilişkiniz de olabilir. Tamamen aranızdaki iletişim bu kişinin çabasızlığından dolayı. Eğer aranızdaki iletişim bitmediyse bile bu kişide net bir şekilde bir çabasızlık durumu var. Çaba göstermiyor ve aslında kendi de bunun farkına varmış. Çaba göstermediğinin kendi de farkına varmış bir tanelerim. Bakın burada aslında kafasını çok gereksiz dolduruyor bu kişi. Aslında burada onu dolduran bazı kişiler de olabilir. Belki aklına giriyorlardır, size karşı dolduruyorlardır. Belki bir üçüncü kişi varsa aranızda onunla alakalı bazı problemler de olabilir. Burada bazı şeyleri aşamadığını, bazı şeyleri gerçekten takıntılı olarak düşündüğünü söyleyebilirim. Ve burada gerçekten aşamadığı bazı tavırları da mevcut. Yani bir türlü değiştiremediği, sürekli aynı hataları yapmak olabilir. Sürekli aynı çabasızlığı göstermek olabilir. Sürekli böyle aynı şeyleri tekrarlamak tarzında bir durumda yaşanmış olabilir. Bakın burada çok fazlasıyla seçenekler içinde kaybolma durumu var. Yani kafa karışıklığı çok fazla var. Bu kişinin sizinle alakalı tam şu anda bu enerjiye baktığımız zaman kafa karışıklığının çok fazla bulunduğunu görüyorum. Aşırı bir derecede kafa karışıklığı var ve şu an ne yapacağını bilemiyor.
Bazı işin içinden çıkamadığı durumlar da mevcut. Ben bu işin içinden çıkamıyorum tarzında bir yaklaşımla da karşılıyor. Aslında burada ana etken kafa karışıklığı. Bu kafa karışıklığı da sürekli aynı hataları yapmasından doğmuş bir tanelerim. Burada sürekli aynı şeyler tekrarlandığı için ister istemez bir kafa karışıklığı durumuna da gidilmiş. Evet. Bakın arkadaşlar, çok büyük bir dengesizlik söz konusu şu anda aranızda. Siz çok böyle çaba gösteriyorsunuz, seviyorsunuz, ilgi veriyorsunuz. Fakat karşı taraf bu çabayı, bu sevgiyi, ilgiyi size verememiş ve burada aslında çok büyük bir dengesizlik mevcut. Siz enerjinizi sürekli karşı tarafa vererek karşı tarafı beslemişsiniz enerjinizle. Fakat karşı taraf size bir ilgi, bir sevgi, bir güzellik, bir güzel söz vermekten bile çekinmiş olabilir. Burada genel olarak sizinle alakalı baktığımda diyor ki bizim diyor ilişkimiz hiç dengeli değil. Sen bana çok çaba gösteriyorsun, emek veriyorsun. Fakat ben bunları sana veremiyorum. Ben bu çabayı sana gösteremiyorum diyor bir tanelerim. Devam edelim. Şimdi burada ne diyor biliyor musunuz? Sürekli bir ego içerisinde. Neden sürekli bir ego içerisinde dedim? Siz onu o kadar çok sevmişsiniz, değer vermişsiniz ki aslında bu egosunun kaynağının siz olduğunun farkında. Yani herkes siz gibi sevemez onu. Herkes siz gibi değer gösteremez. Yani o kişiyi, o kişi yapanın aslında siz olduğunun farkına varmış. Yani bunun bir farkındalığını yaşamış. Burada baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Bu kişi aslında duygularına ve iç sezilerine çok önem gösteren biri. Ve burada iç sezilerine, duygularına baktığında sizi gerçekten sevdiğini, değer verdiğini, değer gösterdiğini burada fark etmeye başlamış. Yani bazı farkındalık durumları burada başlamış. Bakın arkadaşlar, sizin ona iyi geldiğini düşünüyor burada. Siz ona gerçekten iyi geliyorsunuz. Güzel bir şekilde geliyorsunuz ve burada sizin ona gerçekten iyi geldiğinizi düşünüyor. Bakın burada enerji ne çıkarsa ben size onu aktarırım. Asla kartların enerjisiyle oynamam. Bazı arkadaşlarım vardır, belki bireysel olarak baktırmış da olabilirler, beni bilirler.
Burada kartların enerjisiyle kesinlikle oynama gibi bir durum yapmam. Ne gördüysem en net şekilde onu söylerim. Bu arada bireysel bakım almak isterseniz de tabii ki randevularım açık, ulaşabilirsiniz. Bireysel bakımlarımda da sadece gerçeği net şekilde duymak isteyenler gelebilir arkadaşlar. Burada çünkü kimseyi böyle zan altında bırakmak da istemem. Yanlış bir bilgilendirme yapmak da kesinlikle istemem ve bu durumdan net bir şekilde kaçınırım. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, size gerçekten değer veren bir kişi var burada. Hareketlerinin aksine içten içe size bir değer veriyor ve değer gösteriyor. Fakat bunu hareket aşamasına geldiğimizde net bir şekilde size gösteremiyor. Çünkü kafa karışıklıkları çok fazla ve ne yapacağını, ne yapabileceğini bilmiyor. Şimdi birazdan bakacağız neden bunu gösteremiyor, neden sevgisini size gösteremiyor, buna bakacağız. Fakat burada size net bir şekilde duygularını yansıtamayan fakat içinde net bir şekilde güzel duyguları olan bir kişi profili karşımıza çıkıyor diyebilirim. Şimdi mesaj kartlarından iki kere seçelim bence. Burada da seçelim gene bir mesaj kartı. Bakalım. Eylemlerde ve sözlerde birbirimize karşı nazik olmalıyız diyor. Burada birbirinize sert çıktığınızı düşünüyor olabilir. Sana kötü davrandığım için suçluluk duyuyorum. Bakın arkadaşlar, iki destede de çok güzel enerjiler çıktı. Mutlaka yorumları aldım, kabul ettim yazarak enerjiyi mühürleyin ki bu enerjiler sizi bulsun. Gerçekten çok güzel enerjiler çıktı çünkü. Aramızdaki engelleri aşabilir miyiz? Bakın arkadaşlar, burada inanç durumunda da eksiklik var. Engelleri aşabilecek misiniz, aşamayacak mısınız konusunda çok fazlasıyla ikileme düşen, ikilem durumunda kalan bir kişi olduğunu da söyleyebiliriz. Burada gerçekten ikilem durumunda kalmış. Suçlanıyorum, bunun hatasını kabul ediyorum. Bakın açılımda da söylemiştim az önce. Burada siz onu suçluyorsunuz ve aslında haklısınız. Çabasızlığından dolayı suçluyorsunuz. Ve burada aslında suçunu, hatasını kabul ediyor. Hani ben hatalıyım, bunu kabul ediyorum. Hani farkındalık durumunda gerçekten iyi biri var karşımızda. Hakkını yemeyelim. Çünkü çoğu açılımda ben size şunu söylerim hep. Geçmiş videolarımı tabii ki izleyenler için. Burada hep şunu söylerdim. Bu kişi size bazı hatalar yapmış ama farkına varamamış. Hala anlama etkisinde noksanlık var derdim. Burada aslında bir şeylerin farkına da varmış yani. Burada farkındalığı olan bir insan var.
Sana ayırabildiğim zamandan çok daha fazlasını hak ediyorsun. Bakın yukarıda ne söylediysem aynısı çıktı. Aslında senin daha fazla şeyleri hak ettiğini, fakat sana bunları veremediğini, bunları sana yaşatamadığını düşünüyor ve gerçekten burada gerçekten bunu net bir şekilde söylüyorum. Sizin daha fazlasını hak ettiğinizi düşünüyor. Size haksızlık yaptığını düşünüyor olabilir. Belki de sizin onu hak etmediğinizi, daha iyisini hak ettiğinizi de düşünüyor olabilir. Evet, kartlarımızı toparlayalım, devam edelim. Siz nasılsınız bu arada? Küçük bir mekan değişikliği yaptım bugün. Gerçi çok sıkıntı olmadı. Bence güzel de oldu, farklı da oldu ama gene de ufak bir mekan değişikliği yaptık. Bazılarınız çünkü o pembe ortama alışmıştı. Biliyorsunuz benim pembe hastalığımı. Alışmışlardı. Yani burası da bence güzel oldu. Hangisini daha çok seviyorsunuz bilemiyorum ama gene de burayı da sevdim. Peki bakalım, adım atacak mısın? Adımın olacak mı? Eylem planın olacak mı? Bakın arkadaşlar, burada aslında şu an diyor ki şu an farklı planlarım var. Evet, seni özlüyorum. Adım atmak istiyor muyum? Evet, sana adım atma isteğim de var. Fakat seninle alakalı şu an farklı planlarım var. Burada baktığım zaman eylem kısmında biraz pasif kalabilirim. Yani şu an farklı planlarım var ve hayatımda ilgilenmem gereken farklı durumlar olduğu için şu an önceliğim sen değilsin dedi. Bakalım neler diyecek. Bakın diyor ki burada giden karşı tarafmış bu arada arkadaşlar. Hani flört olun, sevgili olun veyahut başka bir durum olsun. Giden taraf karşı taraf olduğu için burada şunu da söylüyor aslında. Sana karşı hislerim var evet ama ben gittiğim için, bu arada öylesine gitmiş de olabilir. Hani durduk yere bir gidiş de yaşamış olabilir. Burada diyor ki şu an diyor hani durduk yere gittiğim için, seni arkamda bırakıp kendimi düşünerek gittiğim için sana dönüş yapmam kolay olmayabilir. Çünkü sana döndüğümde nasıl bir açıklama yapacağım, sana neler söyleyeceğim onu da tam anlamıyla bilemiyorum. Kafamda henüz planlamadım da açıkçası. Yani şu an kafamda bir planlama gereği duyuyorum. Önce bir planlamayı yapmam lazım. Sana döndüğümde neler söyleyeceğim, neler diyeceğim onu bir planlamam lazım diyor.
Bakın arkadaşlar, burada planlama yapması gerekiyor ama kafasında susmayan düşünceleri de mevcut. Sana dönüş yapmadan rahatlayamayacağını biliyor ve şu an aslında çok büyük bir vicdan azabı da söz konusu. Bir vicdan azabını da çok fazla çektiğini görüyorum. Burada gerçekten çok karmaşık bir ruh hali içerisinde. Burada aslında vicdanını rahatlatmak için de sana bir dönüş sağlayacağını söylüyor. Çünkü burada vicdanıyla alakalı bazı sıkıntılar var ve vicdanını gerçek anlamda rahatlatması gerekiyor. O yüzden burada sana bir dönüş sağlayacak, evet, ama bu dönüşü sağlarken de kendi iç sesini rahatlatmak ve iç huzuruna ulaşmak için de bir dönüş sağlamayı düşünebilir. Yani tabii ki sana dönüş sağlarken kendini de düşünecektir. Kendiyle alakalı çıkar durumunu da gözetecektir diyebiliriz. Bakın burada size adımı sağladığında burada şunu söyleyebilir. Başlangıçta bizden net bir şekilde olmaz. Şu an iletişim kurdum, seni merak ettiğim için iletişim kurdum ama bizden kesinlikle olmayacağını düşünüyorum tarzında sert yaklaşımlarla da gelebilir. Ama tabii ki içinde böyle düşünmüyor. Yani bunu söylemesindeki temel neden kafa karışıklığından dolayıdır. Burada sana net kötü tavırlarla gelebilir ama şunu bilmeni istiyorum. Aslında içten içe bu düşüncelere sahip değil. Kendini farklı gösterme çabası içerisinde diyebiliriz bu konuda aslında. Burada başlangıçta net tavırlarla gelecektir ama sonrasında tabii ki dengesizlikler olabilir. Rayına oturmayan bazı durumlarda yaşanabilir. Şimdi burada çok ikilemde kalacağınız bir durum yaşanacak. Her iki taraf da ikilemde kalacak. Siz bu kişiyi kabul edip etmeme konusunda ikilemde kalacaksınız. Ben bu kişiyi kabul edersem acaba benim hayatım tekrar alt üst olur mu diyebilirsiniz. Çünkü burada hayatınızın alt üst olmasından gerçekten çok korkuyorsunuz. Burada diyorsunuz ki hani yeni toparlanmaya başladım. Bir şeyleri yeni rayına oturtmaya başladım. Şu an sana, yani şu an bana adım atarsan tekrar eski haline gelir miyiz yoksa ben daha mı kötü olurum diyecek olabilirsiniz. Belki de şunu da söyleyebilirim. Burada belki şöyle bir durum da olabilir.
Tekrar korkuyor olabilirsiniz. Tekrar böyle hayatınızı alt üst etmesinden, bazı şeylere fazla umutlanıp da tekrar hayal kırıklığı yaşamaktan gerçek anlamda fazlasıyla da, yani nasıl söyleyebilirim bunu, korkuyor olabilirsiniz ve çekiniyor da olabilirsiniz. Fakat sizin düşündüğünüzün aksine bu kişinin adımı sizi gerçekten mutlu edecek, heveslendirecek, adeta bir çocuk gibi kutlama havasında olacağınız bir durum da olacak diyebiliriz. Yani sizin çekincelerinizin aksine bu kişinin dönüşü sizi gerçekten mutlu edecek ve umutlandıracak bir dönüş olacak. Bakın burada bu kişinin adımının size hızlı bir şekilde olacağını haber veriyor bize. Bu adım size gerçekten hızlı bir şekilde, hızlı adımlarla gelecek ve kendinden emin, kendinden net tavırlarla size geleceğini görüyorum. Burada net bir dönüş söz konusu olacak. Size döndüğünde kararları ve isteği net bir şekilde size yönelik olacaktır. Evet, tekrar mesaj kartını çekelim. Aklınızdaki kişiyi bir gözünüzün önünde getirin. Senin sevgin kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor. Birlikte olmamızın zamanı geldi, sevinebiliriz. Öncekinde de çıkmıştı sanırsam bu. Seni değiştirmeye çalıştım, sonra yeri doldurulamaz olduğunu anladım ve şimdi gittim. Evet, bakın aslında sizi değiştirmeye çalıştığını da burada kabul ediyor. Burada gerçek anlamda bir şeylerin farkındalığına varan, bir şeyleri kabul eden, farkına varan bir kişi profili de karşımıza çıktı. Evet bir tanelerim, takip, beğeni, yorum yapmayı unutmuyoruz. Bireysel olarak ilişkime baktırmak istiyorum. Kahve falı, tarot veya katina aşk bakımı baktırmak istiyorum derseniz bireysel olarak randevu oluşturabilirsiniz. Size kapım her zaman açık, biliyorsunuz ki. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidermek için iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.